Arkadaşlar, Roblox'a girme yolunu göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi ilk önce TapTap uygulamasını indiriyorsunuz. Sonra oradan ro e, hesabınızı falan yap falan yapıyorsunuz. Sonra aramaya Roblox yazıyorsunuz. Kardeşim uyuyordu bu arada. Yazıyorsunuz. Sonra get yazana basıyorsunuz ve orijinalini indiriyorsunuz. Sonra sonra onu indirdikten sonra Roblox yine arama tuşuna Roblox yazıyorsunuz ve e, indir tuşuna basıyorsunuz. O sırada bir nokta bir nokta bir nokta warp warp uygulamasını indiriyorsunuz. Çünkü o V P N. Yani Roblox indiyse artık V P N'i açıp Roblox'a girip oynayabilirsiniz. Bu kadar kolay.